Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir vlogtan sizleri selamlıyorum. Şimdi hazırlandım. Dükkana geçiyoruz. Kardeşim ve Gamze <laughs> kardeşim ve Gamze ile birlikte. Şimdi onlardan haber bekliyorum çıkmak için. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim diğer Ramazanlara erişmeyi nasip etsin inşallah. Ben dünden beri oruç tutamıyorum. Antibiyotik kullanıyorum. Boğazımda inanılmaz derecede bir yara oluştu benim. Bir 10 gün önce falan normalde boğazlarımda şişlik vardı. Antibiyotik kullanmıştım zaten. Tam İstanbul'a gitmeden 3 gün önce hatta bitti antibiyotiğim. Yani kullanmamıştım. Pazar günü gecesi. Gene gece çıktı yani bu aralar eklemlerimde ağrı ve boğazımda yutkunamıyorum. O kadar kötüydü ki. Dün artık böyle hiçbir şey yiyip içemedim. Dün pazartesiydi zaten. İnanılmaz halsizdim. 2-3 saat evde uyumuşum. Hatta annemler iftara geldiler. Dedim ki 3-3.30'a kadar uyuyacağım. Alarm kurdum, saat 3.30'a uyandım. Yemekleri falan öyle yaptım. Uyandığımda eklem ağrılarım bitmişti ama yutkunma refleksim resmen hiç yoktu. Yani su bile içemedim, öyle söyleyeyim. Sonra akşam bir baktım ki yani tam böyle boğazın olduğu yerde aft gibi bembeyaz ve kıpkırmızı etrafı, çok kötü bir yara oluşmuş. O yüzden bugün hemen artık doktora gittim, ertelemek istemedim. Çünkü evdeki hiçbir şeyle geçmiyor maalesef. O da bana bu sefer suda eritmeli bir antibiyotik verdi. Bu da vücut direncim düştüğünden kaynaklıymış oluşum. Hani bulaşma ihtimali falan yokmuş. İşte tam iyileştim derken işte İstanbul'da üşüdük cuma günü. Perşembe zaten çok yorulduk. Muhtemelen direnç düşüklüğünden kaynaklı oldu. Yani yutkunamıyorum, o kadar kötü acıyor. Şimdi hatta bir de gargara vardı. Eczacı gargarayı da getirecek. Öğleden sonra alacağım onu da. Yani bu şekilde 2 günden beri sersefil <laughs> haldeyim. Çok kötüyüm. Yani gece uykusuzluk yutkundukça acıyor çünkü. Kuru bırakmaya hiç gelmiyor. Anında acı başlıyor kuruttuğumda. Bakalım, muhtemelen bugün antibiyotiğe sabah başladım. Toparlar diye düşünüyorum. Şimdi işte hazırlandım. Üstüme bir sivitimi giyeceğim sadece. Havada mis gibi, yani böyle kapalı gözüküyor ama gerçekten çok sıcak bir hava var. İşte hazırlandım. Burak'tan haber bekliyorum. Ön cephenin ölçüsünü alacağız. Çünkü orayı çitle çevireceğiz. Bir de yanda galericiler falan var. Onlar da koyuyorlar arabalarını. En azından yerimiz belli olsun dedik. Bir de havalar da güzelleşecek biz açıncaya kadar. Bahçe keyiflerimiz güzel olur diye düşünüyorum. İşte gidip oranın ölçülerini alacağız şimdi bir bahçenin. Sonra bugün camcı gelecek. Camlara buzlama tarzı bir şey yapacağız. Hani böyle yarısından itibaren çok içerisi gözükmesin istiyoruz. Ben de orada hemen İnci'nin çamaşırlarını atmıştım. Kurutmaya geçireyim.
İşte onları halledeceğiz. Ölçülerini alacağız. Sanayiye geçeceğiz falan filan derken öyle bugün biraz işim var. Bir ara ofise uğrayacağım bugün. Bir göreyim ofistekiler ne yapıyor, ne ediyor. Özledim de ofisi. Sonrasında görüşürüz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Ondan şurada. Zemin bu.
Ha, zemini bu. Bu da.
Bu da. Oo, çok güzel duruyor bence.
Evet. Bunu seçtik. İkisi de çok güzel. Bir de fotoğrafını alayım şöyle.
Kafamız karıştı. O kadar çok şey vardı ki katalog.
Herkese merhabalar. Şimdi eve giriş yaptık. Dışarıda çok fazla çekim yapamadık. Duvar kağıtlarını seçtik. Bir duvarı duvar kağıdı yapacağız. Çünkü o oturma alanı dediğimiz. Biraz koltuk takımlarına baktık. İşte bu çay seti koltuk takımı falan diye geçiyor. Ama genel olarak burada bulamadık. İnternette beğendiğimiz bir model vardı zaten. Direkt onu sipariş vereceğiz biz de. Bir haftaya kadar da geliyormuş. İşte bugün camların ölçüsü alındı. Buzlama gibi yapılacak. Dış bahçe için çitçi ile konuştuk. Demir yapılacak, işte bahçe kısmı falan kapatılacak. Girişten en azından olsun. Yazın orada da güzel insan ağırlama olur. Alanımız da geniş olur en azından dışarıda da bir alan olunca. Orası 50 metrekare falan var çünkü bahçe alanı. Bugün onlar halloldu. Burak abonelikleri halletti. İşte biz orada Gamze'yle duvar kağıtçıyı hallettik derken bayağı yorulmuşuz. Saat yani 5 olmuş, fark etmedik bile. Eve geldim. Eşim evdeydi zaten. İnci'yi aldı o bugün okuldan. Sabahtan anlaşmışlardı. Öyle. Şimdi ben de işte dünden yemekler vardı. Ekstra bir şey yapacaktım ama o kadar çok çeşit var ki dedim yaparsam bunlar yenmez. O yüzden direkt böyle dünkü yemekleri yiyeceğiz. Dün annemlere iftara almıştım. Ama dediğim gibi çekim yapamadım, vlog çekimi. Patlıcan yemeği yapmıştım. Fırında patlıcan oturtma, pilav, işte yeşil mercimek çorbası yapmıştım hamurlu. İlk bizde adettir. Ramazan ilk günü o yapılır. Bereketli olsun diye. Ama dün dediğim gibi yani dün çok kötü hasta olduğum için hiçbir çekim yapamadım. Yemekleri bile zor yetiştirdim. İnci bugün okuldan çıktığımdan beri piknik söylüyor. Havada rüzgarlı, normalde belki eşim götürecekti ama yani gidelim falan demiş ama çok rüzgarlı hava. Sabah bunu söyledi işte illa piknik örtüsünde işte piknik yapalım diye. İçeriye yere piknik örtüsü serdik, hepimiz içeride yiyeceğiz. İnci de bu kabında istiyor. Bakın şimdi bu kısmına çorba koyacağım. Buraya yemek, yoğurt falan ayarlayacağız. Buyurun pikniğimize, evdeki piknik. Yiyordum.
Başlıyorum.
Başla küçük hanım pikniğine. <laughs>
Aa.
Nasıl, güzel mi?
Hı hı.
Çorbamızdan da yiyeceğiz ama. <laughs> Hadi bakalım oturalım biz de.
Abla.
Çekelim. Gel İnci.
Sen yat. Ben şöyle ince yaklaşayım.
Ha, dur tamam, yok yok tamam. Başla.
Ben yokum.
Ha.
Çok güzel oldu.
<laughs> Ne yapıyorsun? Yapılır mı öyle? Hayır. Hadi bakalım yiyor muyuz İnci Hanım? Pikniğimize hoş geldiniz. Ekmek, pide.
Aa, ben poşetiyle getir. Hadi çorbamız da çorbamız da. Herkese günaydın. Biz gene Bursa yollarındayız. Bu sefer Ikea'ya geçiyoruz. İstanbul'da zaten gitmiştik, bahsetmiştim bir önceki videomda. Orada notlarımızı aldık, görsellerini çektik, kodlarını aldık beğendiğimiz ürünlerin. Şimdi direkt onları almaya gidiyoruz. Gamze, ben, Burak üçümüz. Şimdi de devam edeceğiz. Yarım saat kadar falan yolumuz kaldı zaten. Direkt otobandan Bursa çok yakın bize. Bir saat kadar falan sürüyor en fazla. Havada bütün gece deli gibi yağmur yağdı, gök gürledi, şimşek çaktı. Saat 7'de İnci yanımıza geldi hatta. İnanılmaz bir yağmur vardı. Ama şimdi hava mis gibi oldu gene şansımıza. Daha zor bakıyorum bebeğim. Hava şansımıza çok güzel oldu bugün de.
Serin hava.
Ama tabii hafiften serincik. Hafif serinlik var.
Gölgedeyiz ya.
Aynen. Hepinize iyi seyirler. Bakın size ne sürprizimiz var burada. Herkese merhaba.
Vloggerlar geldi doktor bey.
<laughs> Ay merhaba.
Artık kameralarımıza size çıkalım.
<laughs>
Hadi bakalım, inşallah güzel haberler olur.
Sakın yanlışlıkla cinsiyet söylemeyin.
İnşallah.
Aa,
Evet.
Parti yaparsak aynen baştan ödümüz.
Evet, bir kağıda yazın yani.
Şeyde çıktı fetal DNA sonucumuz. Ben geçen hafta verdim Balıkesir'de size kadar şey olursa diye.
aha.
Görüşmüştüm orada.
Bugün sabah da çıktı şansınıza.
O ne?
Bunu ne kadar
Karşı koruyor çünkü gayet güzel. Şurası midesi.
Çok tatlı.
Çok çok büyümüş.
Hı hı.
Ne kadar net artık değil mi?
Şurası elleri, bak parmakları.
Oo, oo. <laughs>
Şurası ayak.
Nesin sen, kız mı erkek mi?
Söyleyeyim sana.
Hayır.
<laughs> Çok merak ediyorsanız söyleyeyim.
Hemen gördünüz.
Nasıl ki? Bence erkek.
Güzel.
Şimdi burada küçük de olsa bir araya girmek istiyorum sizlere.
Yani çok güzel bir duygu. Yani her şey çok güzel yolunda ilerledi. Yeğenim geliyor. Çok heyecanlıyım hala olacağım için de. Sizlere söylemek için de aslında çok sabırsızlanıyorduk. Ama böyle birkaç kere üzüntü yaşadığımız için tam böyle hani her şeyden daha emin olup öyle paylaşmak istedik aslında. Bize gerçekten çok büyük bir ilaç gibi gelecek. İnci kuzenim gelecek diyoruz. Asla kabul etmiyor. Kardeşim o benim diyor. Hatta okuldaki öğretmenlerine daha böyle bir ay önce falan İnci söylemiş. İşte benim kardeşim oluyor işte yengemin karnında falan diye böyle. Kız mı erkek mi olacak diyoruz. Şu an hiçbirimiz bilmiyoruz. Cinsiyeti belli aslında. Kız mı erkek mi olacak diyoruz. Sürekli kız olacak, kız olacak diyor. Ama diyoruz bak erkek de olabilir İnci diyoruz. Yani hani onu da çok sevmen lazım eğer kardeşin erkek olursa falan diyoruz. Ne yapalım artık onu da severim anne erkek olursa falan diyor. Ama böyle hep işte İnci'nin gönlünden hep kız geçiyor. Çok güzel, çok tatlı bir heyecan. Yani biliyorsunuz zaten Gamze benim yani kardeşim gibi. Burak zaten <laughs> kardeşim ama Gamze de benim kardeşim gibi. Yani hani öyle hiç biz gelin görümce bağı değil, abla kardeş bağıylayız. Yani maşallah değil, nazar değmesin. Kapışta kaşıyalım. Nazar değmesin. O yüzden böyle yani hem teyze hem hala oluyor gibi hissediyorum kendimi, bilmiyorum. Çok güzel bir duygu ki zaten çok güzel bir yola da girdik bu iş konusunda da. Yani bakalım, güzel tatlı bir heyecan. Bu böyle sürprizi de sizler için araya koymak istedim açıkçası. Böyle çok fazla çekim yapmadık zaten ama işte böyle olabildiğince ufak ufak çektim sizler için. Yani Bursa'ya gidiş sebeplerimiz aslında hep Gamze'nin doktoru, orada da doktora gidiyor çünkü o zaten detayları kendi kanalında verir sizlere, söyler. Yani bakalım şu anlık güzel gidiyor her şey. Çok heyecanlıyız. Minik bir bebiş bekliyoruz. Ailemize yeni bir üye katılacak. Umuyorum sağlıkla kucağımıza almak nasip olsun. Eğer bir gün bu videoyu benim küçük yeğenim izlerse de onu çok seviyorum ve çok güzel, çok çılgın bir hala olacağıma söz veriyorum. Yani seni çok seviyorum. Sağlıkla gelmeni hep birlikte bekliyoruz. Bize çok iyi geleceğine de eminim. İnci ablam da seni çok sevecek. Devam ediyoruz videoya.
Bunlar başka şeyler mi?
Evet, ha, bunlar sade döküm akımları gayet iyi.
Hmm. Şey bitti, onu bıraktım 2-3 gün önce galiba. Bu pasta yemeyelim mi?
Hayır, yok yok.
Ama kağıda yazılır tabii. Biz bir de organizasyon işine girdik.
Hayırlı olsun.
Aynen. İnşallah ilk partimiz cinsiyet partimiz olacak hatta.
Teşekkür ederiz.
Ondan da şey yapmak istemedik, öğrenmek istemedik.
99'dayım ben. Siz anlayın.
<laughs> Heh, şunu çekelim.
Wow.
Tavşana benziyor. <laughs>
Ellerini uzatmış. O gördüğünüz göbek bu arada.
Aa.
Basılır aslında, doğru diyor.
Asla. 1-2 saat yaparım. İstediğiniz renkte de yaparım bunu. Granit desenli de yaparım.
Ne yapalım biz sehpa?
Beyaz da yaparım. Aynen.
Sormamız lazım sanırım.
Kolona bunu koyacağız.
Siz dediğim gibi benim
Çok güzel.
Ha bak aslında duvara yapışık.
talebimi iletin, 1000-1500 gibi bir rakam hani olur, kabul ederim.
Bu daha iyi.
Bu da şık.
Tamam, ona göre de sizden haber bekliyorum tekrardan. Kolay gelsin.
Ha, şurada soralım yine.
Anam neler aldık neler. Minnoşlarımız için şöyle güzel bardaklar aldım. Bunları İnci'ye de kullandım. Hep diyorum ya, yani böyle kendi çocuklarımıza yapıyormuşuz gibi değer veriyoruz her şeye alırken. Yani en küçük ayrıntılara kadar düşünüyoruz. Mesela şurada şey de aldık değil mi? Nerede o? Köşe bantları aldık masanın yanlarına. Yani onları bile düşündük aslında alırken. Şimdi anneme aldık şu basamağı. Benim evdeki şu ayna. Çok güzel bir ayna. Artık açınca kırınca göreceksiniz.
Aynen.
Her şey güzel oldu. Herkese merhaba. Sizleri dükkandan selamlıyorum. Bugün, daha doğrusu dün çoğu işimiz bitti. Kameralarımız takıldı, alarm sistemleri takıldı. İşte şu ledler takıldı. Dört yere ev sahibi, dükkan sahibi taktı onları. Şimdi saat 12 gibi falan geldik buraya. Sevinç ablamız geldi sağ olsun, bir boşluk yarattı. Şimdi o camlarla uğraşırken ben de hemen yerleri kabasını alacağım. Böyle bayağı temizlik malzemeleri falan aldık. Var var şurada bak. Şimdi temizliğimiz birazcık kabasını alalım dedik. Hepinize iyi seyirler. <laughs>
Kişileri çok almıyoruz ya genelde duvar kağıdına çekmek için.
Ay ne kadar güzel oldu. Hemen havası değişti değil mi?
Aynen.
Şuraya da çekeyim. Geçen hafta da burada böyle bahçeyi kapattık. Göstermiş miydim burayı hatırlamıyorum ama böyle çok güzel bir alan oldu bahçede de. Dün temizlik zaten yapıldı. Dün artık geri çekemedim temizliği.
Yani dün Sevinç ablayla bayağı iş yaptık. Evet, komple kabasını aldık. Ben de şimdi saçımı yıkayıp çıktım, hemen sardım o yüzden. Şimdi oturuyoruz, duvar kağıdının son halini çok merak ediyoruz. Vallahi hep birlikte göreceğiz.
Vallahi elimden geleni yapacağım teyze. Şu anda bir iki iş var elimde. Ramazan.
Ve artık bu videonun kapanışını sizlere burada yapıyorum. Kısa ve öz bir vlog oldu. Böyle olabildiğince çünkü sık sık video atmaya çalıştığım için kısa oluyor. Yani 15-20 dakika aralıklarında oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. Tatlı heyecanlarımızı, telaşlarımızı sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağız. Gamze'nin sayfasından ve benim sayfamdan takip etmeye devam edebilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Başka vloglarda görüşünceye kadar hoşça kalın.